Açık Öğretim Fakültesi İktisada Giriş iki dersi iki bin on dört yılı final sorularını çözeceğiz. Birinci sorumuzla başlıyoruz. Geçici işsizlik olarak da adlandırılan, ekonomik açıdan gelişmiş ya da gelişmemiş bütün ülkelerde emek piyasasının iyi işlememesinden kaynaklanan işsizlik türü aşağıdakilerden hangisidir? <coughs> Bir kere zaten geçici işsizlik dediyse biz bunun friksiyonel işsizlik olduğunu biliyoruz. Cevap D şıkkı ama baktığımızda gelişmiş ya da gelişmemiş bütün ülkelerdeki emek piyasasının iyi işlememesinden. Yani hani dedik ya o trafikten, sirkülasyondan kaynaklı geçici bir süre işsiz kalma durumu. Buna biz friksiyonel işsizlik diyorduk. Cevabımız D şıkkı. İkinci sorumuz, farklı ülkelerdeki belirli bir mal ve hizmet sepetinin satın alınabilmesi için gerekli ulusal para tutarlarının birbirine oranına ne ad verilir? Buradan zaten bakın satın alınabilmesi için. Zaten cevap satın alma gücü paritesi. Ama bunu biz nasıl ifade etmiştik? Big Mac endeksi diye bir şey e, söylemiştik. Yani Amerika ve Türkiye'yi karşılaştırdığımızda mesela bir dolar eşittir dört T L ise işte orada bir Big Mac menü işte dört dolar, Türkiye'de de on T L ise aslında biz buradan neyi hesaplıyorduk? Reel döviz kurunu hesaplıyorduk. Reel döviz kuru neydi? Nominal döviz kuru çarpı yurt dışı fiyat düzeyi bölü yurt içi fiyat düzeyi. Bu şekilde biz ne yapıyorduk bunu? Hesaplıyorduk ve bir dolar dört T L iken reel döviz kurunda şu an ayrıntılı hesaplamayacağım. Mesela bir dolar eşittir bir buçuk T L gibi bir şey çıkıyordu. Yani baktığımızda burada önemli olan şey aslında bir doların dört T L olması değil. bir dolarla Türkiye'de ne kadar mal alabiliyorsun? bir dolarla Amerika'da ne kadar mal alabiliyorsun? Zaten satın alma gücü paritesi, bakın satın alma gücü diyor yani adı üstünde. Ne kadar mal satın alabiliyorsun? Bunun karşılaştırması ve reel döviz kurunu da formülünü tekrar etmiş olduk. Eşittir nominal döviz kuru çarpı yurt dışı fiyat seviyesi bölü yurt dışı fiyat seviyesi diyoruz. Demek ki kısa bir tekrar edersek farklı ülkelerdeki belirli bir mal ve hizmet sepetinin satın alınabilmesi için gerekli ulusal para tutarlarının birbirine oranına satın alma gücü paritesi denir. Üçüncü soru. Toplam tüketim harcamalarının harcanabilir gelire bağlı olmayan kısmına ne ad verilir? Yani biz C'yi nasıl yazmıştık? C üssü artı marjinal e, tasarruf, e, marjinal tüketim eğilimiyle harcanabilir geliri yazmıştık. Şu şekilde yazmıştık. Bunu ne ikiye ayırmıştık. Otonom tüketim yani sabit tüketim, bir de uyarılmış. Yani harcanabilir gelire bağlı olarak artan tüketim demiştik. Burada bize harcanabilir gelire bağlı olmayan, bakın şurayı soruyor. Yani nedir? Otonom tüketim harcamalarıdır. Cevabımız B şıkkı. Dördüncü sorumuz, bir firmanın istihdam ettiği son işçinin firmanın toplam maliyetinde yaptığı değişikliğe ne ad verilir? Artık bu tarz soruları sizin de benim çözme mantığımla yapmanız gerekiyor. Son işçi diyorsa bir kere zaten artı bir var. Yani marjinal bir şey olacak. Optimum olanları sil.
Cevap marjinalli bir şey olacak. Firmanın toplam maliyetinde. O zaman bu maliyetli bir şey olacak. Bakın marjinal ürün hasılatı. Maliyet yok bunda. Bunu at. Marjinal tüketim eğilimi. Maliyet yok. Bunu da at. Marjinal faktör maliyeti. Bakın maliyet var. O yüzden cevap A şıkkı. Son işçi diyor. Yani marjinallik var. Son artı bir. Son istihdam eden son işçinin, hani son işçi. Ekstra bir birim fazla tüketmenin veyahut da üretmenin gibi. Sonu gördüğümüzde marjinal olacak. Toplam maliyet diyor. Maliyeti gördüğümüz için de maliyet olacak. Marjinal faktör maliyeti. Beşinci sorumuz, parasal olmayan bir varlığın ödemelerde kullanılacak bir nakit aracına dönüştürülmesindeki göreceli hız ve kolaylığa ne denir? Ne ad verilir? Bunu konu anlatım videomuzda zaten bahsetmiştik. Yani bir şey <clears throat> mesela altın. Gidiyoruz hemen döviz işte kuyumcuya bozduruyoruz. Yani bakın nasıl hızlı ve kolayca paraya dönüştürebiliyoruz. Bu tarz malların bu özelliğine, göreceli ve göreceli hız ve kolaylığına ne denir? Likidite olması denir. Yani çabuk likite dönüştürülebilmesi, aslında çabuk nakite dönüştürülebilmesi diyoruz. O yüzden cevabımız E şıkkı. Önemli. Altıncı sorumuz, Merkez Bankası'nın para arzını düzenlemek için piyasada tahvil ve bono alıp satmasına ne ad verilir? Merkez Bankası açık piyasa işlemleriyle, yani A P I olarak kısalttığımız işlemlerle devlet tahvili alır satar, para arzını azaltmak ve arttırmak istemesi durumlarına göre ve bunları yaparken zaten yaptığı bu işleme, hani açık piyasa işleminde kullandığı işleme de ne diyoruz? Sterilizasyon. Ee, sterilizasyon. Yani A P I ve sterilizasyon zaten şıklarda ikisinden biri olması gerekiyor. Baktığımızda açık piyasa işlemleri diyoruz. Cevap A şıkkı. Al, yedinci soru. <clears throat> Para olarak kullanılmasa bile kendi başına bir değer taşıyan varlıklara ne ad verilir? Biz hani para olarak kullanılmayan malları, e, paraları nasıl ayırmıştık? Bir mal para demiştik. Mal para. Bir de fiyat para demiştik. <clears throat> Fiyat para neydi? Kağıt var. Kağıdın üzerinde on T L yazıyor. Bu fiyat paradır. Yani o kağıdın para özelliği olmasa herhangi hiçbir değeri yok. Bu tarz paralara fiyat para diyorduk. Kağıt para cinsinden. Mal paraysa neydi? En güzel örneği altın, gümüş gibi. Yani bakın parayla hani şeyi yok. E, para olarak kullanılmıyor. Fakat kendi başına bir değeri var. Altının gramı atıyorum işte iki yüz elli lira gibi bir değeri var. O yüzden mal şeklinde olan gümüş, altın gibi ve kendi başına değeri olan varlıklara ne diyoruz? Mal para diyoruz. Bize eğer deseydi ki işte kağıt olarak kullanılan falan filanlı bir şey deseydi, kendi başına bir değer taşımayan varlıklara ne ad verilir deseydi, bu da fiyat para olacak. Sekizinci soru. Reoskont faiz oranı nedir? Şimdi reoskontu görünce aklımıza iki şey gelmesi lazım. Birincisi ikinci kez iskonto. Bir de Merkez Bankası'ndan borçlanma. Yani bu ikisini not edin bir yere. Reeskontu gördüğünüzde ikinci kez iskonto, yani bankanın iskonto ettiği bir senedi Merkez Bankası'na iskonto ettirerek borçlanması Merkez Bankası'ndan. Veyahut da işte Merkez Bankası'ndan nedir? Borçlanma. Yani bu ikisi.
Bir senet var elinde bankanın, ticari bankanın. Bunu Merkez Bankası'na bir kere daha iskonto ettirerek, kendi iskonto ettiği senedi Merkez Bankası'na da iskonto ettirerek Merkez Bankası'ndan borçlanması. Buna reeskont faiz oranı diyoruz. Ve reeskontun kelime anlamında zaten ikinci kez iskonto. Bu ikisini gördüğünüz zaman zaten ikisiyle ilgili bir şey çıkacaktır şıklarda. Nedir diyor? Ee, baktığımızda bankaların senet iskontosuna uyguladığı faiz oranıdır. Bu değil. Merkez Bankası'nın sistem içindeki bankalara kredi açma durumunda uyguladığı faiz oranıdır. Cevabımız zaten B şıkkı. Bakın, Merkez Bankası'ndan borçlanma. Merkez Bankası'nın bankalara borç verirken uyguladığı faiz oranı nedir? Reeskont faiz oranıdır. Cevap B şıkkı. C'ye bakalım. El değiştiren bonoların iskonto oranı, alakası yok. Merkez Bankası'nın diğer bankalara koyduğu mevduat sınırı. Bu zaten e, rezerv konusuna giriyor. Bu da reeskontla alakalı değil. Kısmi rezerve giriyor. Diğer bankaların Merkez Bankası'ndaki mevduatlarıdır. Bu da değil. Cevabımız şu. Merkez Bankası'nın sistem içindeki bankalara kredi açma durumunda uyguladığı faiz oranı. Yani ikinci kez iskonto ve Merkez Bankası'ndan borçlanma faizi diyoruz kısaca. Dokuzuncu sorumuz. Bir ekonomide reel toplam çıktının denge düzeyindeki değişiminin dışsal değişkendeki oranla ne ad verilir? Şimdi biz dışa kapalı ve kamunun yer almadığı bir ekonomiyi düşünelim. Y eşittir C artı I var değil mi? Burada bizim formülümüz neydi? Delta Y eşittir bir bölü M P S çarpı delta I diyorduk. Burada amaç neydi? Yatırım harcamalarındaki bir birim artışın gelirdeki toplam artışı etkisi. Bunu da bir bölü M P S ile, yani küçük s ile hesaplıyorduk. Bize ne soruyor? Bakın, reel toplam çıktının, yani delta Y'nin, yani reel toplam çıktı denge düzeyindeki değişimin, yani delta Y'nin dışsal değişkendeki oranına. Burada dışa kapalı ve kamunun olmadığı ekonomide delta I'dır bizim dışsal değişkenimiz. Bunun oranı bölü delta I nedir? Bakın, ben bunu sol tarafa aldım. Sağda ne kaldı? bir bölü M P S. Yani bir bölü tasarruf eğilimi kaldı. Yani bu nedir? bir bölü S. Aynı zamanda bir bölü bir eksi C. Biz buna ne diyorduk? Bakın, çarpan diyorduk. Cevap A şıkkı. Yani bize şu formülü zaten bilmemiz gerekiyor. Burada diyor ki şu delta I'yı sol tarafa at bakalım. Sağda ne kalacak? Bunu soruyor. Burada kalan şey nedir? bir bölü bir eksi C veya bir bölü S. Bu da nedir? Çarpandır. onuncu sorumuz ikiz açık nedir? İkiz açıktan zaten bahsettik konu anlatımında. Bir bütçe açığı olacak. Bir de ne olacak? Cari açık olacak. Cari açık şey nedir? N X'tir. Yani X eksi M negatif olacak. Yani bu bütçe açığı şudur. Bizim hani devletin geliri giderinden azdır. Bu durumda ne olur? Bütçe açık verir. Bütçe açığı olacak, bir de cari açık olacak. Cari açık da şudur. X eksi M. Yani biz sattığımızdan daha fazla malı dışarıdan alıyorsak, yani bizim mesela X'imiz on sa ihracatımız, M'imiz de on beş ise yani ithalatımız, dışarıya on tane mal satıp dışarıdan on beş tane mal alıyorsak eksi beş nedir bizim? N X'imizdir. Yani cari açığımız vardır.
beş miktar. Eksi beş miktar. Bu şekilde ikisinin de olduğu duruma, hem cari açığın hem bütçe açığının olduğu duruma da biz diyoruz ki ikiz açık. Baktığımızda C şıkkı bütçe açığı ve dış ticaret açığı, yani cari açıkla aynı anlamda. Çünkü dış ticaret açığı x eksi m birlikte görülmesidir. Cevap C şıkkı. on birinci soru. Para yetkililerin ya da hükümetin dövizin fiyatını düşürmesine ne ad verilir? Şimdi bakın, dövizin fiyatının düşürülmesi. Şimdi burada devalüasyon nedir? Paranın değerinin kaybedilmesi değil mi? Yani e, paranın değerinin düşürülmesi. Değerinin düşürülmesi. Revalüasyon nedir? Paranın değerinin arttırılmasıdır. Bu durumda dövizin fiyatı hangisinde düşer? Bizim paramızın, şimdi bakın bir dolar eşittir dört T L olsun. Biz paramızı değerini arttırdık. Bu ne anlama gelir? bir dolar eşittir iki T L gibi bir anlama gelir. Çünkü bir dolar dört T L iken bir dolar iki T L dedik. Yani paramızın değeri arttı. Neredeyse dolara yaklaştı. Hani bir dolar eşittir bir T L olsa paramız dolarla aynı değerde demektir. Burada bakın düşük değerde dört tane Türk lirası bir dolar ediyor. Biz bu durumda ne yapmış olduk? Paramızın değerini arttırdık. Paranın değerini arttırdık. Fakat biz ne yaptık? Dövizin fiyatı düştü. bir dolar iki T L oldu. Burada bakın dövizin fiyatının düşürmesine ne ad verilir diyor. Dövizin fiyatının düşmesi nedir? Paranın değerinin artmasıdır. Yani revalüasyondur. Yani cevabımız A şıkkıdır. Buralar önemli, bakın karışmasın. Çünkü dövizin fiyatının düşmesi, ha, paranın değerinin düşmesi devalüasyon gibi hemen atlayabilirsiniz. İyi düşünün. Paranın değeri artarsa ne olur? Dövizin fiyatı düşer. Bakın değeri arttı. Yani iki T L oldu. Çünkü hani bire yaklaşmasıdır T L'nin. bir dolara yaklaşmasıdır paranın değerlenmesi. Bu da aynı zamanda döviz fiyatının düşmesi demektir. O yüzden cevabımız A şıkkı revalüasyon. on ikinci sorumuz. Toplam gelir düzeyindeki değişimin kamu harcamalarındaki değişime oranının bire eşit olmasına ne ad verilir? Yani bunu şunu yazdım, direkt aklınıza gelmesi lazım. bir eksi C bölü bir eksi C eşittir bir mantığı. Ve bunun nedir? Toplam gelir düzeyindeki değişimin kamu harcamalarındaki değişim oranının bire eşit olması. Buna biz ne diyorduk? Denk bütçe çarpanı diyorduk. Zaten bir çarpan nedir? Denk bütçe çarpanıdır. Cevap C şıkkı. on üçüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi toplam talep eğrisinin sağa kaymasının sonuçlarından birisidir? Yani talebin artması, talep eğrisinin nedir? Sağa kayması. Yani talebin yükselmesinin sonuçlarından birisidir. Şimdi ba- bakıyoruz E şıkkına. Vergi oranlarının artması. Toplam talep arttı mı? Vergi oranları artar diye bir şey e, söyleyebilir miyiz? Yani bununla tamamen alakalı bir durum değil. Vergi oranlarının devletin belirlediği şey. A'ya bakalım. Fiyatlar genel seviyesinin azalması. Şimdi bir talep miktarı artıyor bir piyasada. Ne olur? Fiyatlar genel seviyesi yükselir. Çünkü bir mala olan talep arttı mı onun fiyatı artar. Talep azaldı mı fiyatı düşer. Mantık budur. A da değil. İşsizliğin artması. Talep eğrisi artıyorsa demek ki mallar üretiliyor ve satılıyor. Talep yüksek. Bu, e, bu da neye sebep olur? Tam istihdam düzeyine doğru gidişe sebep olur ve tam istihdam düzeyinde de işsizlik yoktur. Yani işsizliğin artması gibi bir durum söz konusu değildir. İşsizlik azalır. B'yi de atıyoruz.
Daha sonra milli gelir düzeyinin düşmesi. Talep eğrisi artıyorsa, tüketim artıyorsa bizim nedir? Bakın bu Y eşittir hani C artı I artı G artı N X dediğimiz bu toplam harcama eğrimiz, harcama formülümüz artıyordur demektir. O zaman bu da nedir? Milli gelirin de artması anlamına gelir. O yüzden milli gelir düzeyinin düşmesi diye bir şey yoktur. Tam tersine artması vardır. D şıkkı da milli gelir düzeyinin artması diyor. Zaten cevabımız D şıkkı. Bu şekilde. <clears throat> on dördüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi toplam talep oluşturan harcama bileşenlerinden biri değildir? Yani biz A E'yi, bunun tabii ki Y ile yani gelirle eşit olması lazım. Nasıl yazmıştık? C artı I artı G artı N X, yani dışı açık ve kamunun var olduğu bir ekonomi. Hangisi bunlardan biri değildir diyor. Bakın C nedir? Tüketim. Tüketim var. I nedir? Yatırım. Yatırım var. G nedir? Kamu harcamaları. Kamu harcamaları var. N X nedir? Net ihracat. Yani X eksi M'dir. Bu da var. Fakat vergi gördüğünüz gibi yok. Cevabımız E şıkkı. on beşinci soru. Toplam talepten kaynaklanan bir durgunluk durumunda aşağıdakilerden hangisi gerçekleşir? Bakın toplam talepten kaynaklanan bir durgunluk. Yani nedir? Harcamalar azalmıştır. A E azalmıştır. A E'nin azalması nedir? Bizim Y eşittir A E denkliğimizde. A E azalırsa gelir de azalmış olur. Yani gayri safi yurt içi hasıla azalır. Yani düşer. Ve aynı zamanda ne olur? Talep azalırsa bir mala onun fiyatı düşer değil mi? Talep çok olursa da fiyatı yükselir gibi. O yüzden ne olacak? D şıkkına baktığımızda gayri safi yurt içi hasıla yani milli gelir, e, azalır. Fiyatlar genel seviyesi düşer. İkisi de düşer diyor. G S Y H ve fiyatlar genel seviyesi düşer. Bunun sebebi nedir? Talep azalırsa bir mala fiyatı düşer. Yani fiyatlar genel seviyesi düşer ve harcamalar düştüğü için Y de düşer. Yani gayri safi yurt içi hasıla da düşer. Cevabımız D şıkkı. on altıncı soru. Hem ekonomik daralma hem de enflasyonun eş anlamlı olarak ortaya çıkmasına ne ad verilir? Bundan bahsetmemiştik sanıyorum. Şimdi ekonomik daralma nedir? Resesyon. Enflasyon da nedir? Fiyatların artması. Yani hem ekonomi küçülüyor hem fiyatlar artıyor. Tehlikeli olan bu duruma biz stagflasyon. Stagflasyon diyoruz. Yani bunu şu şekilde yazın. Stagflasyon deyin eşittir resesyon artı enflasyon. Veyahut da işte ekonomik küçülme artı enflasyon diye ezberlemeye çalışın, çıkabilir. Cevabımız E şıkkı. on yedinci soru. Aşağıdakilerden hangisi ortodoks istikrar programlarında ödemeler dengesini iyileştirmek ve enflasyonu kontrol altına almak için genellikle kullanılan araçlardan birisi değildir? Bir kere ödemeler dengesini iyileştireceğiz ve enflasyonu da kontrol altına alacağız. Yani burada aslında biz ne yapıyoruz? Ekonomiyi iyileştirmeye çalışıyoruz. Zaten bu ortodoks, heterodoks, I M F'nin politikaları nedir? İyileştirmeye yönelik ekonomiyi. Baktığımızda sıkı para politikası uygulanır. E'ye bakalım, kamu gelirlerinin arttırılması gerekir. Çünkü ekonomiyi sıkı para politikasıyla şey yapmamız gerekiyor, dengelememiz gerekiyor. Yani kamu gelirlerini arttırmamız gerekiyor.
Kamu açığının azaltılması. Tabii ki de geliri arttırırken kamu açığını azaltıyoruz. Azaltmamız gerekiyor. D de doğru. Devalüasyon, paranın değerinin düşürülmesi e, önemli. Hani ithalat ihracat dengesinin sağlanması amacıyla devalüasyon önemli. Sübvansiyonların arttırılması. Sübvansiyon arttırılması demek devletin harcamalarını arttırması demektir. Bu da bizim işimize gelmez çünkü biz ekonomiyi kontrol altına almak istiyoruz. Yani kamu açığını, açığını, açığını azaltmak, kamu gelirlerini arttırmak istiyoruz. Sübvansiyonların arttırılması demek devletin harcamalarını arttırması demek. Bu kullanılan araçlardan birisi değildir. on sekizinci soruya baktığımızda paranın üretim maliyetiyle üzerinde yazılı değer arasındaki farka ne ad verilir? Bir paranın hani beş T L değeri var. Bir de bunu üretmek için o kağıda, işte ambalajına, damgasına, puluna üç lira ödüyorsak arada ne vardır? iki T L'lik fark devletin senyoraj geliridir. Cevap D şıkkı. on dokuzuncu soru. Aşağıdakilerden hangisi I M F tipi istikrar programlarının araçlarından biri değildir? Sıkı para politikası tabii ki de vardır. Paranın devalüasyonu vardır. Ticaretin serbestleştirilmesi vardır. Ücretlerin kontrol edilmesi vardır. Piyasa faiz oranlarının düşürülmesi. Böyle bir şey yoktur. Bunun tam tersi. Piyasa faiz oranlarının arttırılması vardır. Çünkü ülkeye para girmesi lazım. Cevabımız E şıkkı. Bunu bu şekilde aklınızda tutun. Yani ülkeye para girmesi lazım I M F tipinde. O yüzden piyasa faiz oranlarının arttırılması lazım. Son sorumuz. Merkez bankalarının çeşitli nedenlerle ortaya çıkan para arzı artışını dengelemek için yaptıkları açık piyasa işlemlerine ne ad verilir? Diyoruz ki A P I demiştik. Hani altıncı soruda mı yedinci soruda mı ne? Bunu A P I işlemine de ne diyorduk? Sterilizasyon. Yani, yani sterilizasyon. İkisini aklınıza tutun. A P I yoksa şıklarda sterilizasyon, sterilizasyon yoksa A P I'dir. Bu şekilde cevabımız B şıkkı sterilizasyon. Yani ortaya çıkan para arzı fazlaysa devlet tahvili satıp parayı piyasadan çekerim. Veyahut da tam tersi durum varsa, para kıtlığı varsa devlet tahvillerini toplarım, parayı piyasaya sürerim gibi dengeleme yapma işlemine, açık piyasa işlemine buna sterilizasyon denir. Herkese iyi çalışmalar.